Evet, spor bülteniyle tekrar karşınızdayız sevgili izleyiciler. Türkiye Futbol Federasyonu 1. Lig'in 12. hafta müsabakasında deplasmanda Samsunspor'la karşı karşıya gelen Elazığspor rakibiyle 0-0 berabere kaldı.
Belirttiğim gibi kırmızı kart cezalısı Elazığspor'daysa sakat veya cezalı futbolcu yok. Samsun'da 90 dakika başlıyor. Onur'un kontrolünde taç. Mehmet topun başında. Düdük çaldı. Mehmet yerden ortası. Şut şansı, savunmanın müdahalesi. Berk karşı atak şansı Elazığspor adına. 4 futbolcuyla çıkıyor Elazığspor. Şimdi koşu yoluna top Berk Yıldız. Berk çalım denemesi, ikinci pozisyon. Berk'in pası. Tom orta ceza sahası, top sol kanada açılıyor. Mustafa Sevgi. Şimdi Muharrem. Onun pası Mehmet'e. Şimdi Mustafa Sevgi. Mustafa uzak mesafe, Serdar Kulbilge. Hakan. Murat Kayalı. Tom'un koşu yoluna. Tom topu aldı, devam ediyor koşusuna. Tom karşısında Fatih var. Tom ortası ceza sahası. Kaleci Furkan'da kalıyor. Murat Gürbüzerol. Mustafa Sevgi'ye doğru çok adamla çıkıyor Samsunspor. Mustafa Sevgi yerde kaldı. Hasan hakem pozisyonu avantaja bıraktı. Halil İbrahim ortası ceza sahasına. Şut şansı Alperen vurdu, top dışarıya gidiyor, out. Mustafa Sevgi ilk yarıda duraklama anları oynanıyor. Mustafa ortası ceza sahası, kafa vuruşu, o bölgede bir karambol ve Berk uzaklaştırma çabasında tekrar Mustafa. İlk yarı bitiyor. Samsun'da ikinci yarı başladı. Çağrı. Mehmet Çakır sol tarafta top istiyordu. Süratle Elazığspor sol kanattan çıkıyor. Ceza sahasında Çeudi. Top ona geldi. Çeudi vurdu, top dışarıda. 63. dakika. Şimdi Traore. Ara pası ceza sahasına. Gol şansı. Berk topu çekti. Berk'in pası. Kritik hamle Fatih'ten. Sonrasında Ndiaye ve korner. Furkan hemen gönderdi arkadaşına topu. Murat Gürbüzerol. Samsunspor etkili geliyor. Murat Gürbüzerol. Murat şut şansı. Murat vurdu. Kaleci Serdar. Arı. Berk. Çağrı. Onur'a doğru Ndiaye. Şimdi Berk. Berk aldı topu. Tekrar Berk'e. Ceza sahası. Berk çıkarttı. Savunmada Fatih. Atak devam ediyor. Bir kez daha orta. Yine savunma. Ndiaye uzaklaştırıyor. O bölgeden çıkma çabası. Murat Gürbüzerol. Murat kat etti. Murat'ın pası Alperen'e. Şimdi Mehmet Çakır. Mehmet kaleye baktı. Uzak mesafe. Mehmet vurdu. Az farklı dışarıya.